Arkadaşlar girişi yapmadan önce takipçilerimiz bizi gördüler, çağırdılar. Şöyle bir araba doğru gidelim, bir tanıyalım. Hocam seni bir tanıyalım.
Cevdet Kıvanç, Büyükkışlalıyım.
Evet.
Büyükkışla'da yaşıyorum.
O kuleye mi bağlı bir kışla?
Büyükkışla Koçhisar'a bağlı.
Koçhisar'a bağlı değil mi?
Ama biz artık kuleye çok alıştık. Koçhisar'ı bilmiyoruz bile.
Evet. Evet.
Sürekli buradayız.
Burası da daha yakın.
Yani bura bize yakın.
Var mı akraba yurtunda?
Akrabalarımız var tabii.
Onlara bir selam gönder. İsim verme ama sadece selam gönder.
He.
İsim verirsen, isim vermediklerinde sonra küsüyorlar.
Küsüyorlar, doğru, aynen doğru söylüyorsun.
<laughs> Diyor.
Ha.
He.
İsveç'teki bütün akrabalarımıza selam ediyorum.
Eyvallah.
Gözlerinden öpüyorum.
Eyvallah.
Kendilerinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ha.
Ablaları tanıyacağım.
Ablası.
Ablam al mikrofonu. Kendini şöyle bir tanıt.
Abla zaten hep televizyonda çıkar.
He.
Ben çok çıkıyorum.
Bu şeyde de çıktı.
Ben TRT Kürdü'de çıktım.
TRT Kurdu'da çıktı, Roj'da çıktı.
Yemek programında çıktım.
Öyle mi?
Evet.
Ha, isim ne senin?
Yemek programı.
Benim ismim Ayfer Kıvanç.
Ha, oradan izleyenler tanıyabilirler.
İzleyenler, takip edenler etsinler.
Evet.
Köydeyiz, köyde yaşıyoruz.
Yani abla medyatik ha.
Hiç Avrupa gitmeyi düşündün mü teyze?
Avrupa'ya gitmeyi de düşünmedim, Ankara'ya gitmeyi de düşünmedim.
Bravo sana.
Ben hep köy kadınıyım.
Normalde bayanlar der bizi şehre götür şey.
Ben köyü daha çok seviyorum. Köy
Ya, eyvallah.
Biz de halen yufkamızı kendi yapar, bulgurumuzu kendi kaynatır.
işleriyle uğraşmayı seviyorum. İşimi, her şeyimi kendim yaparım.
Oh maşallah.
Bahçe ekerim, ekmek yaparım.
İnsanın memleketi gibisi yoktur değil mi?
Aynen öyle.
Aynen de öyle. Ben de yurt dışındakilere selam
Teyzeyi tanıyalım.
Ben de Kevser Işık.
söylüyorum. Kevser'in.
Ev hanımıyım. Köyde yaşıyor.
Evet.
Almanya'da kardeşim var.
Evet.
Ondan sonra Danimarka'da akrabamız var. Onlara hepsine selam söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olun.
Senin programı sürekli izliyoruz Halil abi.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ ol, hadi kendine iyi bak.
Haydi Allah'a emanet ol.
Hocam görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Siz de Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Haydi güle güle. Hadi hoşça kalın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 9 Mayıs Cuma 2025 Kulu Halk Pazarı. Bakalım bu hafta, geçen hafta video çekmedik. Annemin hastane randevuları tam şeyle dekleşince, pazar videosuyla dekleşince, bu sefer de tarihler mahaller uzayınca malum bir de yaşlı yavaş hareket ediyor. Geciktik. Video çekemedik geçen hafta. Bakalım geçen haftadan bu yana bir değişiklik var mı? Şöyle bir bismillah diyelim. Herkese hayırlı cumalar diyelim. Abone değilseniz abone olun. Videoyu şuradan beğenin. Ben de hemen videoya geçiyorum. Ah, fidanlara bak. Burası ne kadar güzelmiş böyle.
Merhaba. Küçük esnaf merhaba. Bunlar hepsi fidan arkadaşlar. Ha bakın burada.
Bunlar bizim yerli.
Evet. Yani bu fidanlar nasıl bir domates çıkaracaksa onları da örneklerini koymuşlar oraya arkadaşlar. Mesela bu fidanları alırsan bu salkımlar. Şunlar alırsan köy domates dediğimiz. Biberler tatlı biber, dolma vesaire vesaire. Patlıcanlar orada örneğini koymuşlar oraya. Vallahi güzel fikir, güzel düşünce. Maşallah maşallah. Hemen pazarın sağ tarafından arkadaşlar giriş yaptınız mı? Normalde kapı şu ileride. Ben bugün o kapıdan girmedim. Bu kapıdan girdim. Hemen böyle köşede. Şu şekilde fidanlarımızı görebilirsiniz. Sağ ol, iyiyim kurban. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Vallahi elhamdülillah çok şükür. İyi. Çalış.
Ne var ne yok?
İş güç amca.
İyilik, güzellik.
Eyvallah.
Koyunların durumu ne?
İyi. Gel bir gün çek. Bir gün gel.
Tamam gelelim.
Ne zaman istersen gel. Numaram var senin herhalde.
Pazar olur mu?
Olur bu pazar çekelim.
Tamam, cumartesi Afşar'a gideceğim. Pazar günde sana geliyor.
Tamam. Tamam amca.
Tamam mı?
Kulu'dasın.
Evet. Yo da var Mandara'da.
Öyle mi?
Mandara Ağılbaş'a ben götürürüm seni.
Oraya gideceğiz. Tamam ben gideriz, arabam var.
Beraber gideriz buradan.
Tamam.
Tamam.
Pazar günü oradayız.
Tamam.
Eyvallah.
Tamam bekliyorum ha, unutma beni.
Ama ben seni unutur muyum?
Tamam.
Sen nasıl unutulacaksın? Bunlar şimdi neyin fidanları bunlar?
Domates, biber, patlıcan, salatalık, biber çeşitleri, kavun, karpuz.
Ne istersen.
Maşallah.
Çeşit çeşit.
Çeşit.
Hepsi sizin.
Akşam YouTube'dayız değil mi?
Akşam değil. Kahraman, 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 kahraman. Merhaba. Merhaba.
Kolay gelsin dostum.
Eyvallah, sağ olun.
Birine karışamam.
Vay vay bavkolo, merhaba merhaba, çavay başı.
Adam çavana.
Sağ ol sağ ol. Tujrındır hati.
Koçerken selametin
Elhamdülillah valla matsal.
geri
Yerinden bir aramazlık yok.
Giderim yerde inşallah.
Herkese selamlar.
Herkese sağ olasın.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Hadi sen de bir cağır al gel bana.
Murat ne yapıyorsun, iyi misin?
Vallahi iyiyim kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
Kurbanda var mı elinizde hayvan falan?
Var. Kurbanlık, kuzu, toklu ne istiyorsun?
Kurbanda gelirsin oraya değil mi?
Tabii tabii geleceğiz kardeş, Allah izin verirse.
İyi. Güzel bir video çekelim.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah kısmet olursa. Buyur abi.
İnşallah.
Paşam sana kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür.
Haymana Tepeköylüyüm. Hasan.
Öyle mi? Ha, Tepeköy'de videomuz var.
Tepeköylüyüm. Ha, sen geldin bir geldin videomuz var.
Evet, videomuz var. Selamlar Tepeköy'e.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Ben de diyorum hani geldi diyorum ya. Aha benim ağam gelmiş. Abi ne yapıyorsun, iyisin?
Eyvallah. Estağfurullah, merhaba merhaba. 35 domates. Fiyat etiketi 35 salatalık. Patlıcan fiyatı ne kadar? 35. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bazı takipçiler bizi durduruyorlar. Hal hatır soruyorlar.
Taraf 100 lira, öbür cüzdanlar 150 lira.
O yüzden tabii sizin haberiniz yok.
Cüzdanlar 100 lira.
Biz videoyu kesiyoruz orada da. Biz zannediyoruz ki siz bizi bekliyorsunuz. Bize öyle geliyor aslında. Öyle değil. Siz bilmezsiniz bile aradan ne kadar zamanın geçtiğini. Selam aleyküm.
Elektrik ekimini sadık kurban.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, sağ olun.
Köy neresi?
Bulduk.
Ne iş yapıyorsun?
Ternek işte ufak tefek işte şeyler satıyoruz yani.
Fiyatlar belli mi?
Fiyatlar belli tabii, 100 lira, cüzdanlar 150 lira. Ufak cüzdanlar 100 lira. Şu terlikler 150 lira işte bu şekilde satmaya çalışıyoruz.
50 lira hangisi?
50 lira şu taraflar mesela, bu taraflar.
Ha, şu tarafı. Ya vallahi iyi.
Ne yapalım işte artık zamanı.
Ha, iyi iyi.
Durum öyle. He, sende ne var ne yok? Sen iyisin sabah.
İyilik vallahi iyilik güzellik. Bu arada Bulduk köyüne selamlar.
Geliyorsun. Aleyküm selam, sersem serçabo.
Ha, Bulduk köyüne selamlar.
Tamam keko.
Evet.
Bu abim.
Yine her zamanki gibi Kulu Halk Pazarı arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Saat 2'ye 18 dakika var. Yani 13:42 ortalama, yani 3 aşağı 5 yukarı. Az önce saate baktım. Güzel bir kalabalık var. Bir saatte kadar daha çok kalabalık olur burası. Bu arada tezgahlarda fiyatlar 35 TL. Acı biber kaç lira? Biberler kaç lira? 50 lira. Biber. Oo, bu 100 lira. Evet. Tahmin etmiştim. Acı değil mi? Acı bunlar.
Hayat kadar acı.
Hayat kadar acı. Evet. Bu tatlı biberler de 50 TL arkadaşlar. Bunlar da 50 TL. Öyle devam ediyor arkadaşlar.
Burada da güzel sebzeler, yeşillikler var. Ispanaklar, karnabaharlar, tereotu, roka, maydanoz, kıvırcık. Oh, soğanlara bak. 2,5 kilo 100 TL. Bir ara bunların 5 kilosu, 4 kilosu ne kadardı ya kışın? Şimdi gittikçe meyveler pahalılaşıyor, sebzeler ucuzlaşıyor. Demek mevsimine göre değişiyor arkadaşlar.
Şimdi
Merhaba, sağ ol, ki.
işleriniz olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi Hanımı merak ki tete khalival vedaret dakke.
Elhamdülillah. Bana.
Are, hakemel daray takip ki kısmı darana.
<laughs> Ha,
Herkese selam.
Ders kabul boke.
Like daray takip ki enişte tavcı.
Fatma Gülsüm,
Ha.
Lama do konuşmuş mu tava?
Mevlüt var oğlum, gelinimiz var Zeynep, kızımlar var.
Eyvallah.
Hepsine selam ediyoruz.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hem dört tava konuşmuş mu çarşıya? Büyükürse.
Celal Atmaca bak bu senin akraban ha. Diyor Zaki Hüseyin neyin oğlu senin?
Teyzem olur.
Teyzen.
Annemin öz teyzesi.
Ha, gördün mü? Al sana bir akraban Celal.
Annemin öz. Rafet Erdoğan'ın yeğeniyim ben.
Eyvallah. Tamam, buradan Celal'e de kardeşlerine de selamlar.
Herkese selam söyle Urfacılara.
Eyvallah, sağ ol. Teyze.
Herkes hayırlı işleriniz olsun.
Haydi bay bay. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hocam bunların fiyatları yazmıyor fiyatlar. Ha şurada yazılı. Ha, şurada yazılı. Kilo 100.
Çek kameracı. Fotoğraf çekmek yasak. Evet, baklava geldi. Baklava geldi, yarım 50.
Böyle fiyatları hepsi net gözüken bir tezgah bulalım ya. Fiyatları yani domates, biber, fasulye, patlıcan, salatalık. Bunlardan tut meyveye kadar fiyatları üstüne yazılı olan bir tezgah. Ha, bizi selo kurtarır ancak. Kabak 40 TL, dolma 50 TL, biber 40 TL, patlıcan 30 TL. Ancak selo bizi kurtarır vallahi. Kivi 120, bu domatesler 50, elma 60. Tabi fiyatlar doğrusa, etiketler doğruysa buradaki domatesler 30 lira. Selo senin fiyatın kaç lira? Senin fiyatın.
<laughs> Senin fiyatın paha biçilmez.
Ha diyor.
Fiyatları sorduk dedim senin fiyatın kaç para diyor, gücün yetmez.
Ne yetmez lan? Eti giyinmez, gönü giyinmez. Ne yetmiyormuş?
Ama çalışkan insan bu sana.
Ya çalışkan herkes çalışıyor.
Bu getiri elde eder.
Yalan mı? Etin mi yor, gönün mü giyiniyor?
Çalışır o getiri elde eder. Evet arkadaşlar biraz ara sıra da espri yapalım. Havuç 40. Bu erik değil mi bu?
Erik, erik. 120 lira.
120 lira erik. Onlar ilk çıktıklarında 200-300 TL'ydi. Ispanak 40, kıvırcık 30, lahana 25. Selahattin'den fiyatı aldık mı gerisi zaten anlaşılıyor. Böyle ben Musto dayı göremedim. Ben bir Musto dayıya doğru gideyim. Musto dayıya uğramasam olmuyor arkadaşlar. İnsanlar buraya toplanmışlar. Buranın domatesi iyi mi acaba? 20 lira. İnsanlar seç beğen 20 lira. İyi fiyat düşük. Öyle içinden alıyor. Demek bazıları ezik olduğu için.
Ucuzları gösterin, paraları göstersene bunlar yenilmez. Bunlar yenilmez.
Öyle mi? Evet bunlar ezik. Evet.
Sağ olun.
Abo İsa Atak. Aba aba aba.
Abi yenge çek buradan bana nasıl çek buradan. Şey çek. Çekebilirsin biber çekebilirsin. Nasıl abi iyi misin? Abi kuşlu kurasa gideceğim.
İyi.
Orada fideler falan çok ucuz. Fideler güzel. Ben bir aldım gecesinde yiyemedim vallahi. Bitiremedim yani. Anlatabiliyor muyum? Sen kuşlu kurosu alacaksın malzeme.
Öyle mi?
Malzeme diyorum kuşlu kuros diyorum. İyi unutma. Kuşlu kurosa gideceksin alacaksın garantili ben aldım gecesinde fideleri. İnan ne biliyorum bitiremedim vallahi. O kuşlu kuros. Burası Atak abi. İsa Atak. Ben sana söyleyeyim burası.
Ha biz İsa Atan, ha İsa Atan videosunu çekelim.
Burası İsa Atan abi İsa Atan. Domates çek. Ben alayım.
Ha.
Domates 20 milyon. Çek kurban. Domates 20 milyon. Çekiyor musun beni? Beni çek hadi. Beni çekmiyor beni. Çek beni değil mi?
Sen domates önce domates sonra sen.
Evet. Domates 20 milyon.
Ha.
Evet. Biber 20 milyon. Kimse veremez benden başka. Evet. Dolma biber 20 milyon. Evet. Çekiyorum abi. Çekiyorum 20 milyon. Evet. Salatalık 20 milyon. Evet. Gel buraya. Gel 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 gel.
Patlıcan.
Patlıcan 20 milyon. Gördün değil mi? Patlıcan 20 milyon. Fasulye orada 60 milyon. Tamam mı kurban?
Yuvarlak patlıcan.
Başka var mı diyeceğim? Kardeşim hoş geldin. Ne mi diyeyim? Ne diyeyim? Resim çekiyor abi ne yapayım biliyor musun? Video çekiyorlar. Olmaz. Kaçma kaçma. Badıllı var mı diyeceğim Badıllı?
Canı sağlığı, hayırlı işler.
Seni seviyorum. Hayat devam ediyor abi sağ ol Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Şu malı bitirmem lazım.
Eyvallah. Eyvallah. Bitiririz inşallah, bitiririz.
Bitirmem lazım. Benim müşteri çok. Ne alırsan al 20 milyon.
Badıllı, Badıllı, izle Badıllı'yı. Beni izle İsa Ata, izle Badıllı'yı. Ben de kimlerden bir... Vay vay vay. Şuna bak abi, abi 25 abi. Çekme beni. 25 Badıllı. Şuna bak bir satayım bir dur. Çektim kurban. 25 Badıllı. Vay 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 vay. Yeter mi lan?
330, 300, 330 tereyağı. Zeytinler 300, 200, 180, 100. Ebatlarına göre, kalitesine göre değişiyor herhalde. Peynirler 170, 160, 150, 120, 100 böyle devam ediyor. Sucuklarımız 400, 150. Merhaba, ne yapıyorsun? İyisin. Şöyle gel, şöyle gel. Ha, al bir şarkı söyle.
Ha.
Al bir şarkı söyle.
Adamısın.
Ha.
Arkadaşım. Gülen seviyorsun.
Tamam.
Nasıl var?
<laughs> Canımsın, canımsın. Bunlar benim canlarım. Ben bunlar için canımı veririm arkadaşlar. Ben bu tür kardeşlerim için canımı veririm. Seve seve, seve seve canımı veririm. Kişniş 350. Kişniş 350, orada da 350. Üzüm 400. Pirinçler 50, 80. Pirinçler de demek kaliteye göre değişiyor ya. Şu kırık pirinç 40 lira diye o sütlaç için. Evet. Orada 75'e var, 70'e var. Fasulyeler 50. Öyle devam ediyor. İyiyim iyiyim, sağ olun. Aha, Mustafa burada.
Ya neredesin oğlum? Hoş geldin ya. Allah Allah! Özledim seni ya. Alacağım abla.
Ben tam 14 gündür seni görmüyorum.
Vallahi 14-15 gündür. Vallahi özledik seni ya.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Fiyatlar yükseldi ya. Bekmez yükseldi bak.
Va!
Vallahi yükseldi ya. 250 lira oldu 2 kilosu.
Daha geçen hafta seni övdük ya, millet senden bahsediyor.
Aa, çitlek 80 lira oldu.
Bulgur 35 lira oldu.
Zaten 35'ti.
Ha.
Ya
Birinde 80 lira olmuş çekirdeğin kilosu.
bizim bulgur 35 olsun.
Ha. Biber çeşitlerim var. Ha, daha ne yapıyor?
<laughs>
Ne var ne yok? Halın nasıl? Dirliğin nasıl?
Bulgurun fiyatı yükselmesin, gerisini boş ver.
Bulgur yükselme. Kurban bayramı geliyor bak.
He, biz bulgur yiyeceğiz.
Millet tuzu 100 liraya veriyor, ben 50 liraya veriyorum. 2 ton getirdim.
Maşallah. Pekmezler ne oldu fiyatlar?
Pekmez 250.
Daha önce kaçtı?
2 kilo. 200'lü.
50 lira mı zam geldi?
Ya babam öyle diyor, ben de öyle koyuyorum. Bak gördü.
Vah vah vah.
Kil istediler, kil getirdim. Çitlek istediler, çitlek getirdim. Bak gördün mü? Iska bitti, 100 liraydı bitirdim. Ha. Gördün mü bak.
Şu baharatlarını bir çekelim.
Her gün zam geliyor, her gün zam geliyor. Buna lan bıktık lan, bıktık lan.
Arkadaşlar bulgurlar.
Görüyor musun zamı ya?
<laughs> Bulgurları kapın arkadaşlar.
Ha.
Herhalde aynı gurbetçilerin dediği gibi.
Vallahi her gün zam.
Siz gelene kadar burada fiyatlar uçacak.
Babam öyle diyor, biz de öyle satıyoruz kardeş. Ha.
Ona göre muhasebenizi yapın.
Bak kili yetiştiremiyorum, kadınlar yiyor.
İzne gelmeden önce muhasebeciniz sağlam olsun arkadaşlar.
Televizyon reklam yapıyor ya. Kalmadı, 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 kalmadı.
Bakın biber, pul biberler 400.
Görüyor. Bak adam telefon etti 80 liraya toptan çitlek veriyoruz, daha 80'e satıyorum.
Bu süper acı 400. Şu tatlı 200.
Ha? Müşteri kaçıyor.
Bu toz biber, toz acı biber 250.
Ne vereyim? Tamam. Ona da vereyim mi? Bura kaç?
Tamam, bir kilo, bir kilo ver işte.
Bir kilo. Bir kilo olmaz da.
Çok acı diye yazmış.
Hadi.
350.
Babam kızar babam.
Tatlı 250.
Vallahi kızıyor babam kardeş. Hiç sorma sen kardeş.
Burada 250.
Bir zam geldi, zam geliyor, zam geliyor, zam geliyor.
Bunlar hepsi pul biber, toz biber, tatlı acı biberler.
Ya.
Allah Allah.
Vallahi her gün zam geliyor kardeş. Her gün zam geliyor kardeş. Her gün zam geliyor. Vallahi kardeş vatandaş da şaşırdı, millet de şaşırdı kardeş. Ha, bugün sattığımızı alamıyoruz arkadaşlar. Ne derseniz söyleyin. Bak. Ha, yazın bırakacağım.
Neyi bırakacaksın?
Burayı.
Niye?
Yok abi zam geliyor ya. Nasıl satacağım ya? Her gün zam geliyor, her gün zam geliyor. Ne yapacağız? Şaştık.
Sen de gidersen bu halk ne yapacak?
Bu öncekileri iyiydi. Bu ayın içinde zam geldi. Mazota zam gelince buna da zam geliyor. Mazota zam geldi, buna da geliyor. Gözünü sevdiğim kardeş. Ha.
Vah vah vah.
Avrupa duysun, İsveç duysun, İzmir duysun, Konya, Ankara. Bütün benim vatandaş arkadaşlarım duysun. Mallarımız taze taze.
Evet.
Her gün geliyor kardeş, taze taze. Bekmezimizden tut, mısırımızdan tut, tuzundan tut, buradan tut, buradan tut. Hepsine bak. Biber çeşitlerim taze taze. Her gün geliyor biber, her gün geliyor. Sağ olsun vatandaşlarımız alıyor. Yani şeyden yok. Bak zepseyi görüyor musun? Millet kapışıyorlar. Fakir yok memlekette. Kulu da yok. Ha.
Bak pekmez getirdim daha taze taze vallahi. Bak pekmeze bak. Bak. Son başka yok. Abi, kayısı ağaçlara soğuk aldı. Üzümlere soğuk aldı. Dün Ankamandaydım. Soğuk aldı. Ondan sonra eriklere soğuk aldı. Ne diyeyim sana? Çitleklere soğuk aldı. Yok. Bu sene çok pahalı.
Öyle de olunca
Kayısının kilosu 250 lira olacak.
pahalı olur.
Ha pahalı oluyor. Tabii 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 tabii. Vallahi 80 liraya alınışı var. Çitlen utandığımdan 80'e veriyorum. Alınışı 80 lira olmuş. Ha, sağ ol abim, Allah razı olsun. Herkese selam.
İzmir'e de selam.
İzmir'e de selam, halama da selam. <laughs> Halam var, o olmayınca olmuyor.
Ne şanslı bir halan varmış ya vallahi.
Oo, halam iyi halam. Ha iyi.
Vallahi çok şanslı.
Daha çok yaşasın ellemi. Bak şöyle kardeş. Ha zeytinleri de göster, zeytinleri de göster.
100 lira, 100 lira, 120, 130, 180.
Bu sene dikme zamanıydı. Dikme satılıyordu. Ha bak bugün 100 lira. Kulu halkı bugün yiyecek 100 lira.
Evet.
Ha. Kampanya var ha. Şaşırdı bu gene şaşırdı.
120, 130, 150, 150. Burada fiyatlar uygun sanki ya.
Peynir de 100 lira, zeytin de 100 lira.
Ama çeşit çok.
Buyurun buyurun.
Et sucuk 500. 120, 130, 140, 150. Burada peynirler de hesaplıyor. Merhaba çırtki.
Rındım hacı bu ne rındı?
Sağ ol, tücüründür hadi.
Rındım Allah aşkına.
Tüp bir kere bay bay ki.
Gınge karı bu bakımı.
Da bak, daysa bak. Eyvallah, tamam.
Gınge karı.
Tamam, teşekkürler. Kardeşlerine el salladı arkadaşlar.
Hacı gel şina gel.
Gurbetteler değil mi?
Her gel kurbeten.
Avrupa'da.
Gel Avrupa'na.
Evet.
Hastane elvarım.
Evet, sağlık olsun. Ben de hiç Avrupa'ya gitmedim.
Seyret
Ben de hep buradayım.
Ekvar ne izne.
Öyle mi?
Her hastane elvarım ekvar ne izne.
İyi iyi. Tamam, gelsinler, seni görsünler.
Her.
Senin yanına gelsinler. Tamam.
Her.
Hadi görüşürüz.
Hoşodare.
Yarın değil öbür gün. Hoş bulduk. Selam aleyküm. Hayırlı cumalar. 3 adet atlet şok 100 TL. Aynı kampanya devam ediyor arkadaşlar. Kampanya aynı devam ediyor.
Kampanya aynı devam.
Evet.
24 saat kampanya var burada.
İnşallah Avrupacılar gelene kadar yükseltmezsin.
Daha yok, daha da inecek.
Öyle mi? Avrupacılar bu kampanyayı görsünler.
Avrupacılar özel.
Yani Avrupacılar derken gurbettekiler, Konya'dakiler, Ankara'dakiler.
Bizde zam yok.
Gurbetler için.
Seç 50 TL. Seç 50 TL. Evet.
Etikete bak. Bayram gel, ne düşünüyorsun? Gel, gel şuraya gel. Bayram da geliyor. 12 çorap 100 liraya satıyor.
Bugünlerde
Röportaj yap. Bir röportaj yap, teyze oğlum.
Vallahi ne düşünüyorum işte. Bu halka Sadece çorap.
Sadece çorap mı var?
12 tanesi 100 lira.
12 tanesi 100 lira.
Evet, paketi 100 lira çorabın.
Yazlık.
Evet, yazlık. 4 mevsimlik.
Vallahi iyi.
Evet, ne yapalım işte.
İyi iyi.
Baya baya çorapları.
Bay bayan.
Evet.
Çok güzel oldu.
Size bir çay söyleyeyim, çay için.
Teşekkür ederim. Şu videoyu bitirmem lazım. Eyvallah, sağ ol.
Makine yapıldı mı yok?
Görüşürüz. Hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Halis'in yanına da bir gidelim arkadaşlar. Halis'le finali yapalım. Bana bir yelek lazım. Üstümdeki yelek 3 kere yıkandı mı sanki 100 yıldır giymişiz gibi renk soluyor. Kırmızılaşıyor. Rengi atıyor. Şuradan bir askeri renkten yazlık bir yelek bana şart arkadaşlar. Oh, yelekler de parlıyor.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm kanka.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
Hoş geldin kardeş. Daha yeni diyorlar sen buradasın.
Ya geçen hafta gelmedim, görmedim.
Evet.
Özlüyorum.
Hoş geldin abi.
Yani biz nasıl ilerliyorsak abone sayısında sizler de bizlerle beraber yürüyorsunuz.
Abi. İnşallah. Abi hoş geldiniz.
İnsanlar sizi tanıyor.
Abi hoş geldiniz, boş geldiniz.
Boş gelmedim, yelek alacağım.
Yelek mi alacağım?
İnşallah.
Ver abi şunu. Abi ben şurada hemen bir açıklama yapıyorum.
Evet.
Biz yaz, kış, yağmur, çamur.
Evet Halis Bey, kusura bakma, telefon çaldı, devam ediyoruz.
Abi rica ederim.
Devam ediyoruz.
Abi hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik sağlık versin abi.
Mikrofonu biraz yaklaştır.
Abi erken saatlerde topluyoruz. Neden? Pazar bitti. Pazarda kimse kalmadı.
Az kaldı ya.
Yaz geldi.
Bir ay sonra işler açılır.
Yok, ay önemli değil. Daha bu sene Avrupalı da gelmez. Her şey pahalı abi. Adam alamıyor. Biz de indiriyoruz, bindiriyoruz. İndiriyoruz, bindiriyoruz. Başka bir şey yok. Ya vallahi billahi. Abi sinekler, sivrisineklere ölüm. Sivrisinekler çoğaldı. Sivrisinekler kışın gelmiyor. Yazın arı oluyorlar. Yazın arı oluyorlar.
Sivrisinekler Sivrisinekler benim de gözüme fazla çarpmaya başladı ha.
Gelsin. He, sivrisinekler kışın gelmiyor.
Evet.
Yazın da arı olup geliyorlar. Ne oluyor? Sen 1000 lira alacaksın ya diyelim. 250'ye düştü senin karın.
Evet.
Toptancı gelmiş tepene dikilmiş Ezrail Cebrail aleyhisselam gibi. He. Tepene dikilmiş. Para diyor para. İlla da Napolyon'un dediği gibi. Para da para diyor. E para yok. Hey George versene Michael. Olmaz Michael bende de yok. Ha şak bir tane verdi şakadan.
Haydi hayırlı işler.
Abi Allah razı olsun.
Eyvallah.
Güle güle.
Görüşürüz.
Buyur abla hoş geldin.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz bugün bu kadarlık olsun. Başka haftaya, gelecek haftalarda yine yeni videolarda karşınızda olma dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.